Sevmiyorum artık yaz aylarını. Akın akın Almancılar doluşuyor şehrime. Her birinin yüzlerini inceleyip seni aramaktan yoruldum artık sevgili. Bu defa değişiklik yapıp yaz geçene kadar kapatacağım kendimi virane evimdeki yıkık ruhuma. Buradan çıkış yok sana ey ruh. Sevgili gelene ya da gidene kadar. Neden onca yıldır bekleyen ben oldum ki? Beklenen olmak benim de hakkımdı. Az hissetseydim beklendiğimi, belki de çok yıllar daha beklerdim. Artık beklemeyi bıraktığım gibi beklenen olmak da istemiyorum. Darmadağın ettiğin bu eseri görme şansın olmayacak. Sıramı sana verdim sevgili. Şimdi sen dağılacak, sen bekleyeceksin. Hiçbir zaman gelmeyecek olan beni. Muhtemelen bu yazdığım yazıyı okuduğunda ben dönüş olmayan yerde çaresizce ve sessizce ölmüş olacağım. Yoksa nefes alsaydım yine bekleyen olup beklerdim seni her şeye rağmen. Seni benimle gömdüm ben sevgili. Şimdi çaresizliğine sen yanacaksın. Eriyeceksin beni toprağın altında her düşündüğünde. Ama üzülme. Yine kıyamam ki ben sana.
Hadi bir çiçek dik başucuma. Senin kokunu versin bana. Beni sana, seni de bana getirmez ama inan bana hiç solmaz o ben gibi. Çünkü senin ellerin ile dikilmiş olacak o. Ve sende hayat bulacak. Biraz daha çabuk gelseydin ben de solmazdım sevgili. Ben de solmazdım be sevgili.